15 bin kişi daha kullansaydı, 15 milyon daha kullansaydı netice ne olurdu?
15 milyon.
Artı eksi ne olurdu muhalefet ve iktidar için diye onu konuşuyorduk. Buyurun.
Evet, yani burada uzatmayalım çünkü uzattığımız zaman başka konulara değinme şansı yok.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Şimdi Sayın Başbakan 20 milyon civarında bir oy ile, Sayın Cumhurbaşkanı 20 milyon civarında bir oy ile seçildi. Bu 20 milyon 76 milyon nüfusa göre düşük bir rakam. Artı 50 küsür milyon seçmene göre de bir hayli düşük bir rakam. Diğer adayların aldığı oyları bir kenara bırakacak olursak ki onların da önemli miktarda oy almıştır. Örneğin Ekmeleddin İhsanoğlu Bey %38 civarında bir oy almıştır. Şimdi bu 15 milyon civarındaki seçmen Türkiye ortalamasına göre, Türkiye ortalaması %80 civarındadır. Eğer sandığa gitmiş olsaydı büyük bir ihtimalle, yani bunu herkesin kabul ettiği durum olarak ifade ediyorum, Ekmeleddin İhsanoğlu Bey'de toplanacaktı bunlar, bu oylar. Bu 15 milyon oyun 10 milyonu Ekmeleddin İhsanoğlu Bey'e gelmiş olsaydı seçim ikinci tura kalmış olacaktı. Yok, 30 Mart tarihinde yapılan belediye başkanlığı seçimindeki gibi %90'lı bir oranda katılım olmuş olsaydı ve bu 10 milyon seçmenin, 15 milyon seçmenin sadece 3'te 2'si 10 milyonu Ekmeleddin İhsanoğlu'na verilmiş olsaydı yine ilk turda Ekmeleddin İhsanoğlu ve seçilmiş olacaktı.
Evet Sayın Bal, bunlar bir eleştiri tabii, öz eleştiri.
Evet.
Ben bir öz eleştiri daha yaptım.
Hayır, buradan bir mağlubiyet algısı çıkarılıyor da o algıya karşı ben de bunları ifade ettim.
İşte tabii öyle konuşuyor tabii. Şimdi şey için bir öz eleştiri yaptınız mı? Mesela partinin içinden çıksaydı ki önemli önemli isimler vardı.
Bu çok yanlış olurdu. Çok yanlış olurdu.
Öyle mi?
Elbette ki Milliyetçi Hareket Partisi'ne mensup.
Ama vatandaş onu söylemiyor. İçinden çıksaydı işte daha şöyle olurdu gibi ifadeler kullanıyorlar ama siz tam tersini söylüyorsunuz bunun.
Şimdi gömleğin bir düğmesini, şu düğmeyi yanlış düğmelediğimiz zaman alta kadar yanlış gider.
Evet. Yanlış olur.
Mesele bir parti seçimi değildir. Cumhurbaşkanlığı seçimi tarafsız bir makama, anayasa gereği tarafsız bir makama bir seçimdir. Bu tarafsız makamda ne yapacak Cumhurbaşkanı? Milletin başı olacak, ordunun başkomutanı olacak, devletin başı olacak. Burada particilik, siyasi düşünce söz konusu olabilir mi? Bütün partilere eşit olması lazım. Bütün siyasi görüşlere eşit olması lazım. Herkesi kucaklaması lazım. Hiç kimseyi dışarıda bırakmaması lazım. Cumhurbaşkanlığı böyle bir makam.
Doğru.
Buraya partiden, buradan her parti aday gösterdiğini varsayalım.
Siyaset dışında olsun diyorsunuz. Evet.
Her parti kendisine göre didişecektir.
Aday olsun. Doğru.
Cumhurbaşkanı da birisi seçildi. O zaman bir partinin cumhurbaşkanı olarak algılanacak, nitekim şimdi öyle algılanıyor.
Nitekim şimdi öyle algılanıyor.
Evet.
Eğer MHP'nin önerdiği
Algılama değil öyle yani.
öyle tabii, yani bu gerçek.
<laughs> Algılamadan ziyade öyle tabii.
Hala yani kongresini yapıyor AKP'nin, başbakanlığı bırakmıyor, işte Bakanlar Kurulu'nu Sayın Cumhurbaşkanı hazırladı diyenler var vesaire. Dolayısıyla bu doğru olandır. Türkiye gömleğin şu düğmesini yanlış iliklemiştir. Bu Türkiye'nin başına ileride büyük badire açacaktır. Hepimiz göreceğiz bu badirenin yaratacağı ağır sonuçları.
Efendim o badirelerden bahsedeceğiz. Bundan sonra neler olacak onları soracağım ama isterseniz gene Cumhurbaşkanlığıyla ilintili olarak bir şey daha sormak istiyorum. Cumhurbaşkanlığının ve muhalefetin çağırmam gitmem olayı var. İşte Cumhurbaşkanı iki defa çağırırım, üçüncüsünde çağırmam.
Şimdi,
Yalnız burada bir not koymak lazım tırnak arasında Sayın Bahçeli'nin önemli konularda giderim sözü var. Bu bir gerçek.
evet.
Evet, bunu nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi elbette milliyetçi bir partidir. Milletinin en önemli değeri de milletinin başındaki makamdır. Cumhurbaşkanlığı makamıdır. Milletinin diğer bir önemli değeri o milletin teşekkül ettirdiği devlettir. Cumhurbaşkanı da devletin başıdır, en yüksek makamdır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı makamına Milliyetçi Hareket Partisi makam olarak saygı gösterir. Ancak şimdi o makamda bulunan Sayın Erdoğan maalesef seçim süreci içerisinde kin, nefret dolu sözlerle diğer adayları dışlayan, hor gören, hakaret eden bir sözlemle ve diğer partileri, başta Milliyetçi Hareket Partisi olmak üzere aşağılayan, küçümseyen bir üslupla bu kampanyayı sürdürdü. Elbette buna karşı muhatapları olan kişilerin de bir duruş olacak. Şahsiyetini koruyacak, kişiliğini koruyacak. Bu kişiliğin korunmasında da belirli tavırlar gerekir. Bu tavırlar Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi tam bir devlet adamıdır. Devletin, milletin önemli olarak değerlendirdiği konularda elbette ki gideriz. Ama yani sadece görünüp tebessüm etmek veya dostlar alışverişte görsün diye işte protokollerde şurada burada bulunmanın bir anlamı yok. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu anlamalı, idrak etmeli, bu hatadan dönmeli.
Evet. Şimdi Sayın Bal, Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra işte Başbakanlık ve Genel Başkanlık, AK Parti için söylüyorum seçimi ama genelde bize bizimle ilgili olan Başbakanlık seçimi. Başbakanlık seçiminden sonra ve daha önce de ortaya çıkan bir olgu var. Nedir bu? Seçim sonrası dile getirilen yeni Türkiye diye bir imaj var. Yeni Türkiye, yeni sistem, yeniden bir sistem, yeniden bir başlangıç, yeniden bir Türkiye.
Nedir bunun içini bir dolduralım. Yeni Türkiye'nin içini bir doldursak, yeni sistemin, yeni sistem dediğimiz nedir? Yeni bir sistem, siyasi, sosyal, ekonomik alanda sistemler mi değişecek? Ve Türkiye'nin taban yapısı bu yeni sisteme söylenen veya söylenecek olan veya karşımıza çıkacak olan sisteme tabanımız uygun mu? Nasıl bir sistem olacak bu?
Şimdi ben tabii konunun, bu çok geniş bir konu.
Geniş, evet.
İsterseniz buraya girmeden önce Mecidiyeköy'de öncelikle Mecidiyeköy'de Galatasaray'ın işte futbol stadyumu üzerine inşa edilen lüks rezidans inşaatında dün gece asansör düşmesi neticesinde artmadıysa sayı 10 tane işçi kardeşimiz hayatını kaybetmiştir.
Buyurun, buyurun. Ya evet, onu tabii. Vefat etti.
Onlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Hemen buradan devam ederek birkaç cümle söylemem lazım.
Tabii, tabii, buyurun.
Sayın Başbakan'a da başarılar diliyoruz. Konya'nın bir milletvekili olarak hem Konya'ya hem ülkeye görev aldığı süre içerisinde başarılı hizmetler yapmasını temenni ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak doğru bulduğumuz, haklı bulduğumuz konularda hizmetlerinin başarılı olması için gayret göstereceğiz. Ama eksik ve yanlış bulduğumuz konularda ağır bir şekilde eleştireceğiz. Şimdi bu eleştiriye geliyorum. Türkiye'de AKP iktidarının yaptığı şudur. Soma'da 301 insan öldü. Elbistan'da onlarca insan göçük altında kaldı. Zonguldak'ta kaldı. Trafik kazalarında insanlar ölüyor ve inşaatlarda insanlar ölüyor. Üç tane laf söyledi.
Evet.
Bir, soruşturma açılmıştır. İki, yakınlarına yardım edeceğiz. Üç, varsa kanunlarda değişiklik yapacağız. Bu üç lafın üçü de milletten oy alarak siyasi temsil noktasına gelmiş kişilerin lafı olmamalı. Onların işi bunu söylemek değil, bu söylemlerin ortaya çıkmaması için tedbir almak.
Biraz evvelki Başbakanın açıklamasından esinlenerek söylüyorsunuz bunları.
Hayır, ama geneli bu böyle.
Veya genel böyle.
Bir tek şimdiki konuşmasını değil.
Ha, anladım.
Yani Soma olayı oldu, soruşturma açıldı, yetkililer hakkında ceza vereceğiz.
Anladım. Anladım. Evet, evet.
Fakir fukara ölenlere de yardım edeceğiz. Ne yardım ediliyor? Ne yetkililer ceza görüyor. Ama halkın gazını almak için böyle laflarla iş geçiştiriliyor. Örnek Soma'da daha işçilerin maaşının ödenmesi için kanun teklifi için MHP destek verdi. İşçiler, yani ölen, çalışan işçiler maaşını almakta zorluk çekiyor. Bunlara yardım yapılacak torba yasa dediler. İçine koydular AKP'nin diktatörlük maddelerini, yargıyı sıfırlayan maddelerini. O nedenle MHP başta olmak üzere diğer muhalefet partileri itiraz etmekte. Torba yasa çıkmadı.
Evet.
Dolayısıyla bu boş lafları Türkiye bırakmalı.
Milletimiz hafızasında bu olayları canlı tutmalı. Şimdi bu olay da 2 gün sonra unutulacak. Ama bu olayın ağır acı tortusu ölen işçi kardeşlerimizin ailelerinde, yakınlarında, onların yüreklerinde kalmaya devam edecektir. Kanunlarda değişiklik yapacağız. 12 yıldır iktidarsın kardeşim. Kanunlarda da bir şey yok. Kendisi de söyledi Sayın Başbakan'ın. Kanunda ne var? Kanun kaza olsun diye kanun olur mu? Olmasın diye var. Önemli olan bunu uygulatabilmek. İşte siyasetçinin görevi de, bakanın görevi de bunu uygulatmaktır. Uygulatamıyor ve böyle cinayet gibi kazalar oluyor. Cinayet gibi hadiselerde onlarca insanımız hayatını kaybediyor. Ben bir kez daha ölenlere rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Yakınlarına başsağlığı diliyorum ama en azından bizi izleyen, Kon TV izleyenleri bilmeli ki bu olay 2 gün sonra unutulacaktır. Acısı sadece onların yüreklerinde kalacaktır ve devlet de hiçbir şey yapmayacak.
Evet, isterseniz baş.